Kadına Şiddet ve Kadın Cinayetleri serimiz. Bölüm bir. Görünmez Yaralar, yani kadına şiddetin sessiz çığlığı. Bugün kolay konuşmayacağız. Bugün eğlence yok, şaka da yok. Bugün ülkemizin ve dünyanın en karanlık, en utanç verici gerçeğini masaya yatıracağız. Kadına şiddeti. Çünkü bu bir bireysel sorun değil. Bu bir toplumsal kanser. Çünkü şiddet sadece tokat değil, yumruk değil. Şiddet bazen bir söz, bazen bir bakış, bazen bir ekonomik baskı. Ve şiddet kadınların hayatlarını parça parça yok ediyor. Sessiz kalan her toplum bu cinayetlerin suç ortağıdır. Ve şiddetin görünmeyen yüzü vardır. Kadına şiddet sadece bir anlık öfke patlaması değil, sistematik, sürekli ve görünmez bir zincirdir. Bunlar psikolojik şiddeti içerir. Yani sen bir işe yaramazsın sözünden başlayan çürüme. Sonra ekonomik şiddet gelir. Kadının parasını kontrol etmek, çalışmasına izin vermemek gibi. Sonra sosyal şiddet vardır. Arkadaşlarını, ailesini görmesini engellemek gibi. En sonunda da cinsel şiddet vardır, zorla bedenine sahip olmak gibi. Ve bütün bunlar aile içinde yaşanan normal şeyler diye görmezden geliniyor. Ama gerçek şu, her gün binlerce kadın sessizce ağlıyor, sessizce yıkılıyor. Bunlar sessiz çığlıklar. Türkiye'de her yıl yüzlerce kadın öldürülüyor. İstatistiklerde birer rakam gibi duran bu ölümler aslında birer çığlık. Bir kadının günlüğünde yazdığı son satır, bir telefon kaydındaki son cümle, komşusunun duyduğu son kavga sesi, hepsi aslında bize ulaşmaya çalışıyor. Ama biz toplum olarak kulaklarımızı tıkıyoruz. Aile içi mesele deyip susuyoruz. Ve her susuşumuzda bir kadın daha ne yazık ki ölüyor. Çünkü kültürün karanlık zincirleri var. Peki neden bu kadar yaygın? Çünkü kültür erkek şiddetini meşrulaştırıyor. Diyor ki koca döver de sever de. Namusu temizlemek diyor. Kadın dediğin oturacak, konuşmayacak diyor. Bunlar masum sözler değil. Bunlar kadınların kanına bulanmış yüzyıllık zincirler. Ve bu zincirler kırılmadıkça bu şiddet asla bitmeyecek. Ve çocukların sessiz tanıklıkları var. Şiddet sadece kadınları öldürmüyor, çocukları da öldürüyor. Bir çocuk annesinin dayak yediğini, ağladığını, susturulduğunu görüyor. Ve o çocuk büyüdüğünde ya şiddetin faili oluyor ya da mağduru. Böylece bu kanlı döngü devam ediyor. Biz aslında sadece kadınları değil, gelecek nesilleri de öldürüyoruz. Ee, bu bölümde sadece başlangıcı anlattık. Görünmez yaraları, sessiz çığlıkları, zincirleri. Ama bu daha ilk tokat. Çünkü bu seri kadınların öldürülmesine sessiz kalan bütün bir topluma karşı bir manifesto olacak. Bugün buradan haykırıyoruz. Kadına şiddet insanlığa ihanettir. Kadına şiddet toplumun intiharıdır. Kadına şiddet ise hepimizin utancıdır. Ve biz bu utancı artık taşımıyoruz. Bugün bu sessizliği bozuyoruz. Bugün bu cinayetlerin üstünü örten her bahaneyi paramparça ediyoruz.